Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şams'la beraber son oyuncuda ne oynuyoruz? Şams adam geliyor.
Sen.
Ne diyorsun ya? Ben mi söyleyeyim?
Evet var. Evet var.
Şuna düzgün.
Evet var. En sevdiğim oyundur. Evet.
He, en sevdiğin oyun Titanium değil miydi?
Yo. Ya çok kötü kasmıyor mu sen de?
Yo.
Ben de kasıyor.
Skype'tan dolayıdır. Ya biz boşa çıktık. Buraları.
Yanımızda turuncu mu var?
Yeşil.
Yeşil var. Ortaya gidiyorum.
Ben adamlara da
Neyse ben de seninle dalayım, hızlıca bitireyim.
<gasps> Gitti. Of, ne vurdu? O kadar elimi titrettim. Üf, çok kötü ağrıdı.
Tabii Tuğra hile olur. Yanımızda kim var sen biliyor musun? Sweepler var iki tane. İki tane sweep var yanımda.
Ovi. Hem müziğiyle açmadım. O zaman
Sweep var işte bildiğin. Hobbitleri biz nasıl kırarız?
Bak şu şekilde.
Ben dedim.
Sen nereye vuruyorsun?
Ay.
Aa, MRDF
Ay.